Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Tower Battles oynuyoruz. İlk önce size söylemem bir şey var. Üzücü bir şey de değil. O Ordu Bey'i artık kullanılmıyor. Zaten artık yok. Artık artık benim yeni şeyim, hesabım Görkem Efe G G K S. Yani ona gelerek orada benim videolarım var artık. Neyse hemen ve towerlarımı göstereyim. Bugün bakın hiçbir şeyim yok. Neyse buraya gelelim. Server. Hmm. Doğmuş birebir. ikiye iki yapalım o zaman. Gelin ikiye iki. Adamın zedi var. Adamın zedi var, ben kaçıyorum. Ay iki iki. Hadi. Gel join. Heh. Ezil bize bari bir şey vermiyorsun. Kim geliyorsa gelebilir mi artık? Heh, geldi Ali Kuzey. Buradan selamlarımı gönderiyorum. Ali Kuzey. Çünkü o da Türk. Türk Kuzey Ali. Türk ismi. Allah Allah. Neyse hadi biz gittik. Ama yüklenmedi. Heh, yüklendi. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Bir maç yapalım. Sonra da bu videonun sonuna gelelim. Çünkü maçlar efsane çok uzun sürüyor. Haberiniz olsun. Tekrardan söyleyeyim. Kayıt için bir tane uygulama arıyorum. Hmm. Bunu seç bunu. Bunu seç bunu Ali. Dur bir selam yazacağım. Ama böyle selam. Ya yüklenmedi. Yüklemiyor. Yüklemiyor, yüklemiyor, yüklemiyor. Nereye koyayım ben kardeşim? Şimdi gitti ya. Heh, burası mı? Ben burası kolay ya, ben burayı biliyorum. Ben Ben blue. O konuşmaya çalışıyor. Ha, tamam buradasın. Değil. Burası benim değil. Ben kaçıyorum değil.
Başka harita yokmuş. Hey. Eğer Blue gittiyse burası benimdir. Ve burası bayağı dolaşma. Yok, burası benim değil. Benim bölgem. <laughs> Koş koş. Çünkü nereden anladım? Petrol. My name is Petrol. Koş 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 koş. Gel. Koy bunu buraya, koy bunu buraya, koy bunu buraya. Koy bunu buraya, koy bunu buraya, koy bunu. Koy bunu. Koy bunu. Öldüm öldüm ben ya. Öldüm öldüm. Koş. Sadece şimdi görünmezleri bu görmesini istiyorum. O yüzden iki kere upgrade ediyorum. Gözlüğü de ver. Süper bombayı da var. Yok, veremiyor. Neyse, beşin parası gelsin. Heh, tamam. Uf, şimdi F oldu. Daha fazla vuruyor. Ve herkesi burada toplamamam lazım benim. Yani toplarsam şimdi olmaz. Olur da şimdi burada hep geliyor. Şu Scout canlarını azaltsın. Ondan sonra bir de sniper koyayım ben buraya. Şuraya zaten buradan dolandıkları için çok güzel olacak. Şu help yazın üstüne koyacağım onu da. Ama bir gelirse tabii ki paramız. Heh, geldi. Şimdi de bir tanecik şey koyayım. Sniper. Heh. Şu an içim birazcık rahat. Ben bir de buna gözlük de vereyim. Tamamdır bu iş. Hadi gözlük. Hadi son bir para. Tamamdır bu iş. Ver. Heh. Daha iyi görüyor. Daha iyi görüyor derken işte daha uzağa görüyor. Ama şimdi benim görünmezleri görmem için sadece bak bu görünmezleri görüyor. Şu scoutlar da, hadi scoutları da geliştireyim ya. Bas. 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 Heh, tamam. Sadece dedektif olunca görüyor. Bak Hayden dedektör. Sadece dedektif olunca görüyor. O yüzden bunları seviyorum. Ama de şey dedektif öldük dedektif oldukları zaman da çok zor olur. Yani Vur vur vurun. Evet. Evet arkadaşlar, ben noob. Ben noob, ben noob, ben noob, ben noob. Ama ben de daha yeni başladım. Ben de kasıyorum herhalde. Oo, şimdi bir Towers'a gelelim. Yüzde satılan bir şey alalım. Hiçbir şey. Şaka yapıyorsun. Yahu şaka yapıyorsun. Ya şaka yapıyorsun. Ya gerçekten şaka yap. Ondan sonraki en ucuz kule bu, ay bu şu shotgun. Neyse hemencik ben bir şey yapıp geliyorum. Neyse arkadaşlar, geri geldim. Neyse işte bir tane dört ve dörde katıldım. <coughs> Başlarsa sevineceğim abicim. Yok, bu başlamıyor. Onun yerine ben geri. Ne yapayım? Hadi başlat. Ha, bir kişi eksikmiş. Herkese özür dilerim, bir kişi eksik. O da gelsin lütfen. yüz saat beklemek ist. Hı, tamam başlıyoruz. Ezik ve herkesin en ezikleri benim. Benimdir. Çünkü hiçbir şeyim yok. Hadi başlarsa sevineceğim kardeşim. Hadi bakalım da, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi kalk hadi. Heh, başladı. Hangisi daha uzun? Metrelex. Ama sadece istediğim için seçiyorum aslında. Diğerleri daha büyük. Ama onda şey yok. Sniper için koyacak şey yok.
Veteran Veteran Base'de daha çok yüksek var arkadaş. Neyse şimdi video az sonra kapanacak var. Hemencik kapatıp böyle kazanırsak geliyorum. Hadi bay bay. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Çok oynadım. İki tane maç attım. Onunla da bile böyle beş altın kazandım. Neyse bir tanesini kaybettim, bana vermedi. Bir bug oldu. Neyse bu videonun da buranın sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve kapatmıyorum şimdi. Çünkü artık Ordu Bey hesabında değilim. Artık Görkem Efe G K S hesabındayım. Yani artık videoları oradan atıyorum. Yani hepinizden şimdi özür dilerim. Ama neyse ben atarım yani, izleyenler bir izlemeyenler de. Ben zaten ya zombi oynayıp daha bir tanecik abonem yok. Hadi bay. O zaman bu videonun da sonuna gelelim. Ne diyorduk? Neyse bu videonun da sonuna gelelim artık.